Son günlerde sanat dünyasından üst üste gelen üzen haberlere bugün maalesef bir yenisi daha eklendi. Oyuncu Hüseyin Elmalıpınar'dan üzen haber geldi. Kolpaçino, Kutsal Damacana, Ezel ve Acı Hayat gibi yapımlarda rol alan ünlü oyuncu Hüseyin Elmalıpınar, Şişli'de geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. yirmi üç Mart bin dokuz yüz yetmiş bir Ankara doğumlu olan Elmalıpınar, kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayata veda etti. Polis ekipleri olayla ilgili çalışmalarına devam etmektedir. Oyuncu arkadaşı olan Şafak Sezer, Elmalıpınar'ın vefatını sosyal medya hesabından "Uğurlar olsun, başımız sağ olsun" diyerek paylaştı. İkili Kutsal Damacana ve Kolpaçino filmlerinde birlikte rol almıştı. Sezer'in yaptığı sosyal medya paylaşımından sonra duyulan vefat haberine çok sayıda başsağlığı, taziye mesajları geldi.